Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle daha çok bağırmak istiyorum. Bakın gerçekten böyle zangır zangır bağırmak istiyorum ya. Böyle apartman inlesin istiyorum. Herkes çıksın balkona istiyorum. Neden? Neden? Çünkü bugün benim en sevdiğim, bakın istisnası yok yani. İstisnası yok. En sevdiğim yemek olan şırdan yapacağız. Benden ne zamandır istiyorsunuz? Abi şırdan yap. Ne zaman video atsam altına mutlaka birisi yazıyor. Abi şırdan yap, şırdan yap, şırdan yap. Ya dedim ki yaylaya gittiğim zaman yapayım diye düşünmüştüm. Bir de işte karantinadayız, çıkmıyoruz evden. İşte kasaplar çarşısına da gitmek istemedim açıkçası bu süreçte. Dün Migros'a gittim. Migros'ta satılıyor ya şırdan. Bir baktım orada şırdan var. Anam dedim, elim ayağım nasıl titredi. Bak şimdi. Gittik bunu aldık geldik. Şırdanı. Bunu tabii şey yapıyorlar. Böyle pakette salamura şeklinde, yani tuzlamışlar. Bayağı tuzlamışlar hatta. Yani şu şeyin yarısı tuzlu yani, öyle söyleyeyim size. Bunu ben 8-10 kere yıkadım. Böyle tek tek içlerini dışlarını komple yıkadım. 5-6 kere sirkeli suda böyle iyice ovdum. En sonunda üzerine limonu sıktım. Limon kabuklarını koydum. Bir saattir böyle dinleniyor. Bak bembeyaz oldu bak. Bak Allah rızası için bak. Bak şimdi şuradan görüntü olarak belki hoşunuza gitmeyebilir ama bu ne biliyor musunuz? Bu dünyanın 8. harikası ya. Bu baba şırdan ha bak. Bu harbiden baba şırdan işte ya. Ya benim aşkım bu ya. 2 aydır yemiyorum bunu ya. 2 aydır yemiyorum var ya, tir tir titriyorum şu an. Böyle bunlarla gidip gelip böyle oynamak istiyorum. Böyle var ya. Aşkım bu. Tam 6 tane aldım. Bir pakette 3 tane vardı. 6 tane aldım. Artık bu kadar yeter. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu şurada bir dursun. İç harcımızı hazırlayalım. Pamuk gibi olalım. Var ya. Şu an saat kaç? 2 saat 10 dakika var iftara. İnşallah yetiştiririz. Bunları hemen dolduralım. Operasyona başlıyoruz. Neyimiz var? Şöyle bir pirincimiz var. Pirinci iyice yıkadık. Nişastasını aldık. Bak şimdi ilaca bak ilaca. Kuyruk yağımız var. Böyle hakiki bir evde yapmış olduğumuz biber salçamız var. Karabiber, pul biber, kimyon, tepsi, ip var. Bir de ben varım. Hazırsak başlıyoruz. Elim ayağım titriyor, yemin ederim size. Harcımızın içine şöyle hemen biber salçamızı koyuyoruz. Daha sonra kuyruk yağı koyuyorum. Dolapta vardı, kıydım böyle güzel. İç yağ koyan da var. Kıyma koyan da var. Ben kıyma tercih etmedim. Çok ağır olur diye düşündüm. Güzel oluyor ama gerçekten Ramazan'da şu an ağır olur. Yoksa Ramazan'da olmasaydık affetmezdim. Şöyle bir karabiber. Tamam mı? Çok atmayak. Şöyle bir pul biber. Böyle içi kıpkırmızı seviyorum ben, biliyorsunuz zaten. Bol olsun. Ondan sonra şöyle bir kimyon.
Heh. Sonra bunu böyle güzelce iyice böyle kıpkırmızı olana kadar güzelce ben bunu böyle karıştıracağım. Kuyruk yağı olduğu için böyle efsane bir bunun lezzeti olacak. Ama ben buna hafif de böyle bir zeytinyağı eklemek istiyorum. Çok değil. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar desek yeterlidir. Hem böyle bunun salçanın erimesinde güzel katkısı olur. Hem de içine güzel bir aroma verir. Şimdi iç harcımızı karıştırıyoruz. Sonra hemen operasyona başlıyoruz. Harcımız görmüş olduğunuz gibi hazır. Şöyle şırdanlarımızı süzdük. Ona da bakın. Şimdi geliyoruz işin en güzel yanına, bunu doldurmaya. Hayatımda ilk defa şırdan dolduruyorum. İnşallah yaparım. <laughs> Öyle ümit ediyorum yaparım diye. Şöyle suyunu süzelim bunun. Tamam mı? İç dış bunu iyice yıkadım. Bak tertemiz oldu, bembeyaz oldu. Gram koku yok. Bak görüyor musun? Gram koku yok. Şimdi buna ne yapacağız biliyor musunuz? Yani izlediklerimden yola çıkarak konuşuyorum. Dediler ki 2 kaşık pirinç koyun. Şöyle bir kaşığı koyalım. Heh. Bir de şöyle koyalım. Büyük bu o yüzden. Küçük olursa bir kaşık koyun siz. Tamam. Şimdi şöyle uca doğru. Şu uç en sevdiğim yeridir ucu. Şöyle uca doğru itiyoruz bunu. Bu şişecek ya zaten. O yüzden şeye gerek yok yani. Çok koymanıza gerek yok. Şöyle de bir hafiften bastırın. Şeyler, bulgurlar iyice her tarafa gelsin. Yani inşallah olur ya. 2 aydır da yemiyorum var ya, nasıl özledim bir bilseniz nasıl özledim. Vallahi billahi eliniz ayağınız titrer. Bu tamam. İyi ki tamam. Şöyle bir tepsim var. <laughs> Evin anasını ağlattık ya. Evin anasını ağlattık. Vallahi ağlattık. Eşlerinden korkanlar yapmasın. <laughs> Ben size söyleyeyim. Şöyle sıkalım suyunu iyice. Evet. Haydi bakalım. Nerede bunun ucu? Heh, burada. Bulduk mu ucunu? Bulduk. Yine 2 kaşık. Şöyle bir. Heh. Şöyle 2. Şöyle aşağıya doğru indir. Şunu da göstereyim. Diğerlerini şey yapacağız. Şöyle. Heh. Böyle ucuna iyice gitsin. Yani şu uç kısmına, şu uç kısmı var ya en lezzetli. <laughs> Şırdanın en lezzetli yeri orasıdır. Nasıl sesime yansıyor sevdiğim bir yemeği yapınca? Değil mi? Nasıl yansıyor? Ya işte böyle oluyor. Bizde de işler böyle işte. Hadi bakalım. Bunu da yaptık. Görmüş olduğunuz üzere. Bak mis gibi oldu. Uca kadar git canım pirincim. Git canım git. Heh, seni de şöyle itelim. Heh. Hadi bakalım şimdi hepsini böyle yapıyoruz. Bütün şırdanlarımızı hazırladık. Şimdi geliyoruz dikmeye. Şöyle bir İp var. Artık bulduğumuzu kullanacağız. Şöyle bir tutacağız bunu, tamam mı? Şu açık olan yeri. Boşluk olmayacak şekilde dikmemiz lazım. Şöyle bir batırıyorum. Şuradan. Şöyle çekiyorum. Daha sonra yine bu taraftan. Yani batırdığım yerden yine şöyle yap göstereyim size hatta. Bir bulabilirsem ucunu. Heh, buldum. Tamam. Şuradan batırıyoruz. Ondan sonracığıma yine şuradan şöyle batırıyoruz. Olacak inşallah ya, ben öyle ümit ediyorum yani. Öyle ümit ediyorum. İlk defa yapıyorum. İnşallah başaracağım ya. Yani çok motiveyim şu an. Şöyle yapalım. Heh. Şuradan şöyle batıralım. Ondan sonra şöyle bir batıralım. Hı. Ondan sonra şöyle bir batıralım. Az kaldı zaten. Heh. Şöyle bir batıralım. Şöyle. Bu iş var ya, harbiden zor iş ya, ben size söyleyeyim. Bu harbiden zor iş ama başarırsam var ya bu işi. Ondan sonra artık evde <laughs> bol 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 yaparız ya. Dışarıda yemek de güzel ama hani evde de yaparız diye ümit ediyorum. Bakayım bir. Ucu ne alemde? Düzgün diktik mi? Dikmişizdir herhalde. Şurada açık bir yer var mı? Yok. Tamam. Bence iyi böyle ya. Pirincin de dışarı çıkmaması lazım. O yüzden şöyle bir daha yapacağım. Heh. Açarken biraz zorlanırız büyük ihtimal ama çok önemli değil. Heh, şöyle bir bastıralım. Şuradan kesiyoruz. Tamam, ilk şırdanımız hazır. Şöyle göstereceğim. Yani olduğu kadar artık ne yapayım yani. Ben de ilk defa yapıyorum. Şöyle şuraya koyuyorum tencereye. Şimdi hepsini böyle tek tek dikeceğim. Sevgili dostlar, bakın yani şöyle söyleyeyim. Elimden geldiğince dikmeye çalıştım. İnşallah dikebilmişimdir. <laughs> Yani birkaç video izledim. Oradaki gibi dikmeye çalıştım ama inşallah dikmişimdir diye ümit ediyorum. Şimdi geldik. Artık bunun suyunu verip ocağa koymaya, çünkü 1 saat 50 dakika gibi bir süre kaldı ezana. Çok önemli değil yani 2 saat 2,5 saat pişse de önemli değil. Tam dakikasını size masada söyleyeceğim çünkü gidip gelip kontrol edeceğim. Şimdi burada üzerine suyu ekliyorum. Üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim. Ondan sonra bunu ocağa koyuyorum. Ocakta yüksek ateşte 1 saat, ondan sonra altını kısacağım. Yavaş yavaş gidip gelip bakacağım zaten. Bütün aşamalarını size göstereceğim. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bugün iftarda Allah izin verirse yapabilirsek <laughs> şırdan var. Bak işte mis gibi. Şimdi bunun suyuna tuzu atıyorum. Ondan sonra ocağa koyuyorum. Şu an tam 15 dakika oldu. 15 dakikadır böyle fokur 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 kaynıyor. Bak şimdi o büyük halinden eser yok şimdi. <laughs> Ya çok mutluyum ya. Ya yemin ediyorum size var ya, şu anki mutluluğumu size anlatamam ya.
Şunun pirincini herhalde biraz fazla koymuşuz. Bakayım. Neyse bir şey olmaz. Evet, onu çok koymuşuz. Ama olsun. İnşallah güzel güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bunu böyle kaynatmaya devam ediyoruz. Bak suyu nasıl hemen kıpkırmızı oldu. Hiçbir şey eklemedim bu arada. İçindeki salça ve baharattan dolayı böyle kıpkırmızı oldu rengi. Şu an tam 1 saat oldu ve ben de böyle hafiften hafiften bir şeyler olmaya başladı. Bir saati geçiyoruz. Vallahi var ya, çok güzel oldu. Bir tane şırdanımızı kaybettik ama olsun, onu da artık şey yaparız. Pirinçsiz et halini yeriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben zaten şırdanı fazla almıştım bilerek. Böyle kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Şırdanın son halini görmek ister misiniz? Açıyorum. Son 10 dakika var. Ezanın okunmasına artık altını kapattık dediğim gibi. <laughs> Oy! Bakın ben şırdan kazanının başına gittiğim zaman eğer suyun rengi böyle kıpkırmızıysa yani var ya, bitiyor ya olay. Gerçekten bitiyor. Birkaç tane firemiz var. Çok önemli değil. Onları da yiyeceğiz tabii. Onlar da bizim yavrumuz. Onlar da bizim çocuğumuz, evladımız. Hiçbir sıkıntı yok. Onları diyeceğiz. Ama suyun <laughs> rengi inanılmaz. Mis gibi oldu. Şimdi önce çorba, ondan sonra bunları tabağa çıkarıp yemeye başlayacağız. Ezan okundu. Orucumuzu açtık. Şimdi çorbamızı içiyoruz. Hemen şırdanları yemeye başlıyoruz. Oh. Çok heyecanlıyım. <laughs> Şuna bakar mısınız? Yani şekil olarak dışarıdaki şırdanlara en benzeyen, gerçi hepsi benziyor ama şu ve şu. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mis gibi olmuş bir kere. Gram kötü koku yok. İyi temizlemişim. Onun hakkını yemeyelim. Sadece şunu söyleyeceğim. Pirinci ben 2 kaşık dedim. Siz 2 kaşık koymayın. 1 kaşık koyun. Çünkü şekil A firemiz. Yavrumuz gitmiş. Ama bu bunu yememize engel değil. Pirinçsiz dışını yiyebiliriz. Mis gibi, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şuradan şu küçük şırdanımızı alalım. Yalnız iyi dikmişim ha, ben size söyleyeyim bak, gerçekten iyi dikmişim. Ha, hemen de çektik. Şöyle bir tutalım şunu. Ohoho. Şöyle bir isot. İsot yakışır buna. Tamam mı? Şöyle bol bol bol. Heh. Ondan sonra hafif kimyon. Heh, şöyle atalım. Heh, şöyle bir bakın. Hafif pul biber. Heh. Hazır mıyız? Tam 2 ay oldu şırdan yemeyeli. Çok özlemiştim inanın. Bu da güzel oldu. Yani evde böyle oluyor işte. Yani ilk denemeye göre bence gayet iyi. Sadece pirincine bir kaşık koysaydık daha iyi olacakmış ama bence böyle de iyidir diye düşünüyorum. Şimdi şuradan uç kısmından başlanır yenmeye. Buradan yiyerek başlıyorum.
Bak pirinci gördün mü? Lokum gibi. Ya çok özlemişim ya. Gerçekten çok özlemişim. Bakın anlatamam size yani bu özlemi size anlatamam. Acayip özlemişim ya. Böyle miydi bunun tadı? <laughs> Bak. Gel. Uzakta durmayın gel. İçi kıpkırmızı. Çok özlemişim. İnanın var ya. Acayip özlemişim ya. Güzel. Ben bundan sonra yapar mıyım evde? Yaparım. Yaparım yani. Gerçekten güzel. Zaten adamlar temizlenmiş olarak koydukları için sadece böyle iyice bir sudan geçirmeniz gerekiyor. Vallahi beklediğimden iyi çıktı, ben size söyleyeyim. Yani şalgamı unuttuk. Şalgamı unuttuk. Neyse üzerine içeceğiz artık. Vallahi bu halde kalkamam. Vallahi bunun yanına şalgam gider de unuttuk. Neyse.
Murat Bey.
Sağlık olsun. Çekimdeyim. Çekimdeyim. Bekle. Bak düşsene milliyicinin komşusun. Çıldırırsın. <laughs> Çıldırırsın. Heh, bir de şuna bakalım. Şu küçüğe. Yine pimini çekelim. Hı. Yani o kadar büyük şırdan nasıl bu hale geldi? Hayret bir şey ya. <clears throat> Heh. İsotu da atalım. Heh. Şöyle kimyonumuzu da atalım. Aşkımızı yiyelim ya. Lokum. Yemin ediyorum size. Lokum. Yağ gibi gidiyor vallahi. Zaten benim iki paket almamın sebebi bu işte. Bir pakette 3 tane var. Migros'larda satılıyor bu arada. Büyük ihtimal büyük Migros'larda bulabilirsiniz. Küçük Migros'larda bulamazsınız. Fire vereceğimi bildiğim için. Bu da küçük yavru şırdanımız. Ya o kadar büyük şırdan nasıl bu hale geldi ya? Şöyle bir batırayım da şurada isota. Vallahi şırdan işi böyle sevgili dostlar. Ben yemeye devam ediyorum. Şunları da yiyeceğim. Yani patlaması önemli değil. Dışını yerim, hiçbir sıkıntı yok. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. 1,5 saat pişirseniz ideal. Yeter. Vallahi lokum gibi olmuş. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Şalgam içemediğim için hepinizden özür diliyorum. Artık bir dahaki videoda telafisini yaparız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Nasıl özlemişim var ya.